Koşuyorum hedefe, durmam yok mola. Düştüysem kalktım, yazıldı bir daha. Gölgeler konuşur ama ses etmez bana. Adım adım tepeye, yolum hep buradan yana. Koşuyorum hedefe, durmam yok mola. Düştüysem kalktım, yazıldı bir daha. Gölgeler konuşur ama ses etmez bana. Adım adım tepeye, yolum hep buradan yana.
Sokaklar öğretse de kitabım başka. Zoru seçtim hep ama pes etmek yasak. Kader denen şey bile önümde yatak. Basıp geçerim üstünden, yıkılmam asla. Çevrem daraldı mı genişlettim sınırı. Geceden sabaha ben yaktım ışığı. Geriye düşmem yoktur hiç hızımın sınırı. Yoluma çıkan engel varsa parçalanır, kırılır.
İsmimi duyar ama görmezler gelişimi. Ben yürürüm kendi yazdığım çizgimi. Düşmanım çoksa demek ki büyüdüm. Daha durun, yeni başlıyor filmim. Koşuyorum hedefe, durmam yok mola. Düştüysem kalktım, yazıldı bir daha. Gölgeler konuşur ama ses etmez bana. Adım adım tepeye, yolum hep buradan yana. Koşuyorum hedefe, durmam yok mola. Düştüysem kalktım, yazıldı bir daha. Gölgeler konuşur ama ses etmez bana. Adım adım tepeye, yolum hep buradan yana.
Kalbimde ateş var, beynimde rota. Benim işim savaş, yok dönüşe kota. Gelen gideni aratmaz, herkes bir nota. Ama ben ritmi yazarım, sokarım moda.
İsteyen gelsin kapışalım yüz yüze. Benim için fark etmez gündüz ya da gece. Hedefim belli, duramazsın önümde.
Kumanda bende artık, hayat benim elimde. Hmm, Bu benim yolum, geri vites yok. Karanlıktan çıktım, gözümde tek hedef. Çok zaman akar ama ben ak boş drillin üstüne motive. Bu ses tok. Hmm, Bu benim yolum, geri vites yok. Karanlıktan çıktım, gözümde tek hedef. Çok zaman akar ama ben ak boş drillin üstüne motive. Bu ses tok. Hmm.